Partiyi bu noktaya bu iktidar getiriyorsa bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin hayrına olmaz. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'ni bir yere sürüklemekle ilgili, bölmekle ilgili, karşı karşıya getirmekle ilgilidir. Biz buna karşıyız. Biz bu partinin parçalanmasını ve dağılmasının sadece parti açısından değil, ülke açısından da çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Bunu hem Vahap Seçer Başkanım, hem Mansur Başkanım, hem de ben çok açık şekilde ifade ettik. Ancak Sayın Kılıçdaroğlu bu konuda kendisinin önceki dönem genel başkanı olarak eğer kendisi bu görevi almazsa kayyuma kalacağını, kendisinin de böyle bir şey kabul edemeyeceğini ifade etti. Kendisiyle beraber Sayın Genel Başkanımızın bir araya gelip bu süreci Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüz yıllık hafızasına yakışır bir şekilde ortak bir çözüm yolu bulmalarını bugün de istiyoruz. O karar daha görüşülmeden önce de Cumhuriyet Halk Partisi'nin liderlerinin duruşunu kamuoyuyla, örgütleriyle ve milletiyle paylaşmasını istiyoruz.